Arkadaşlar ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte köy yapacağız. Bu yanımdaki kuzenim benim.
Merhaba.
Merhabalar işte dedim. Evet arkadaşlar, eski hesabım telefon değiştirdiği için eski hesabım orada kaldı. Ya bir önümden çekil ya. Evet arkadaşlar, eski hesabımda kaldığı için bugün köy yapacağız. Öyle bir şey istedim.
Hızlı koşun.
Şimdi başlıyoruz.
Nereye yapacağız?
Dur lan. Ya of. Şimdi bunu kaldırmalıyız. Evet arkadaşlar. Bu kaldırılmıyor.
Tamam.
Tam kaldırılmasın, dur ya. Ayarlara girelim.
Reklama gitti. Ya bu ne?
Nereye tıklayacağım? Video muydu ya?
Video.
Evet. Ay, şahıs.
Ya bundan kurtulsam.
Oyuna devam et. Kuzenim reklam oldu biraz, bu reklamcı. Reklam işte ya. Tamam, şimdi evimizi nereye yapalım?
Ben evi biliyorum.
Evet arkadaşlar, ben evimi şuraya yapacağım.
Ya tekrardan başlıyorum.
Evimi buraya yapacağım. Şimdi girdik hemen arkadaşım. Ay pardon kuzenim. Arkadaşlar ilk önce köye ben ev yapacağım. Ev. Kendi evimi yapacağım. Durun ya. Hı. Kalsın burada. Hangi şey tuğlalar orada kaldı. Ben nasıl seçeceğim? Ha, buradan seçebilirim ya. Arkadaşlar.
Sen yoksun.
Hangisini seçeyim? Deniz sus. Buradayım. Dur Deniz. Dur arkadaşlar.
Ben evimi
Buradayım Deniz. Tamam arkadaşlar, şimdi geldim. Hangi blok seçsem? Tahtayla yapayım ya evimi. Tahtayla.
Ben blok seçemiyorum. Ben blok seçemiyorum.
<laughs> Kendime turuncu bir yatak seçeceğim.
Ben de kendime kırmızı seçeceğim.
Şimdi başlıyorum.
Al.
Ya of arkadaşlar, reklamdan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi reklamdan çıktık. Ben ev yapıyorum. Ya Deniz çık oradan, kendine git şu alanda yap bak. Bu alanda. Burada yap. Koydum tahtaları. Tamam.
Of.
Koyamıyorum.
Tamam. Böyle bu alan yeter mi?
Reklamları koyuyor. Nasıl reklam? Of,
Tamam. Böyle. Hop. Kapımın önünü buraya yapacağım. Yakışıyor buraya, dur. Evimi böyle yapacağım, sade olsun. Evet arkadaşlar, biraz 3 dakika geçti ya. Arkadaşlar evin kısmını yapıp geliyorum.
Şu an inşa.
Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim. Şimdi cam ekleyeceğim. Cam neredeydi lan? Unuttum. Aha. Buradaydı.
Benim kapım böyle var. Geçebiliyorum. Çıkabiliyorum. İki katlı yapıyorum.
Oyunun bazen böyle hataları oluyor. Durun arkadaşlar, geliyor. Evet arkadaşlar, geldim.
Bana ne oldu?
Bıktım artık reklamdan.
Ne oldu?
Ya.
O tekrardan bu geldi.
Evet arkadaşlar. Şimdi kuzenim gelir. Bu da küçük. 5-4 falan yaşında. Önce bunu şöyle böyle yapalım.
Camlar büyük.
Hı.
Camlar büyük.
Yine devam et. Arkadaşlar bu reklamdan çok nefret ediyorum.
Senin biraz büyük olmuş ya. Şundan bas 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 bas.
Sus. Evet, yine tamam, kuzenim katıldı. Tamam zaten böyle.
Ben sana oy yanlışlıkla oraya kırdım. Kırdım kırdım. Ev yapıyorum şu an. Büyük bir ev yapacağım. Şu.
İnşallah. Evet arkadaşlar, evin şeyi yaptık ya, camları.
Oha, evine o. Senin evini hayatta görmem. İki katlı. Buradan buraya git.
Dur arkadaşlar, zemini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi camı koyuyorum. Evimi bir katlı yapmak istiyorum. Bunları böyle yollayalım.
İyi hadi başla.
Arkadaşlar bu reklamlardan bıktım ya.
Ya of ya. Evimi yapamayacağım.
Durun arkadaşlar ben açayım. Evet arkadaşlar böyle yaptım. Çok güzel oldu. Halıları da alayım mı ya?
Zombi ne alaka?
Alırsam şey olur.
Ya benim evimde zombi var.
Alırsam ya reklam oldu işte ya. Sonra kuzenim dünyama giremeyecek. Bu halı da nerede? Nerede ya?
Merdiven kuralım.
Al. Ben dedim.
Al işte. Merdiven yapacaktım ya.
Lazım da yok arkadaş.
Ya ben tek başıma yaparım. Tek başıma video çekerim.
Halı. Hadi halı. Ha, halı burada.
Ben de halı koydum yerine. Halı ten diyeceğim. Halı.
Arkadaş biraz. Arkadaşlar ben yapıp.
Evet
Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Yarın sizlerle birlikte köy bölümüne devam edeceğiz. Görüşürüz.
Evet, Allah'a emanet.